Ne yapar? Nerede kalır koca İstanbul'da bu çocuk?
Filmcilerin peşine takılmış diyorlar ya Vahit'im.
Hı.
Ben diyorum ki acaba bu filmcilerin peşine mi bulsak?
Acaba hangi filmciler? Nerede bulunurlar? Hiç bilmiyoruz ki yenge. Sarı çizmeli Mehmet Ağa'yı arıyoruz.
O da mı filmciliğe başlamış?
Aman be oğlu, lafın gelişi söylüyorum.
Ha, demek ben lafın gidiş istikametine bakıyordum.
Bu filmler şeyde çekilirdi. Çam fıstığı. Yok, Çamlıyayla değil. Neydi?
Yeşilçam.
Hı, nereden bildin be emmoğlu?
Lafın gidiş istikametine bakarak.
Ora Aksaray'ın neresine düşüyor Vahit emmi?
Nereden bileyim ben be?
Bunu en iyi İzmir pülücü bilir. Bütün Türk filmlerini çok seyreder.
Ne güç var Zülüha? Ben de Amerikan filmi seyrediyorum ama Los Angeles, Aksaray'ın neresine düşer bilmiyorum.
Bunlar çevre mühendisi değil mi? Çevreyi bizden daha iyi bilmeleri lazım değil mi? Bilmiyorlarsa hiç okumasınlar zaten o okulda. Hiçbir şey öğretmiyorlar canım bunlara bu okulda. Yok yok. Bu seneyi tamamlasınlar yeter. Belli oldu. Alacağız biz bunları bu okuldan, belli oldu.
Ben boculara bir danışayım.
Dinle dinle. Sonra durdu ve dedi ki ben şerefimi parayla satmam.
Ne alaka?
Abim Kadir İnanır ya.
Hem de bizim çocukların şivesi. Düşünsenize.
Cansu çok şeker bir şeye bak. Keşke görseydin. Ya böylesine vallahi kolay kolay rastlanmaz. Ciddi söylüyorum.
Ya bakayım. Ya tüh be, kısmet değil mi?
Gel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Recep. Hayrola, bir şey mi oldu?
Sayılır. Bocular belki siz bilirsiniz dedik. Film şirketleri nerede bulunur?
Hayrola Recep, sen de mi?
Anlamadım.
Yok bir şey. Niye sordun?
Abim artist olmak için evden kaçmış da. Cahillik işte. Sanki ha deyince şöhret olunur sanıyor. <laughs> 2-3 gündür kayıp. Babam giller merakta. Yeşilçam ne yandı biliyorsunuz mu?
Evet biliyoruz. Daha bugün oradaydık.
Rezan Hoca'yla dersim olmasa ben de gelirdim Vahit emmi.
Hadi canım sen git. Biz Recep'le ararız değil mi? Sen de dükkana git Zeliha.
Olmaz. Ben seni o yeşil yeşil çamların arasına yalnız başına bırakmam. Bu da böyle biline.
Tamam. Tamam. Hadi yürüyün öyleyse. Galiba abim bir an önce haber bekliyor. Şu başıma gelenler. O Sabit'i bir bulursam film makarasına sarıp dersten oynatacağım vallahi.
Ya tamam ya işte kırmızı mavi ne fark edersen de Allah Allah. Ya ne biçim adamlar gönderiyorlar ya. Ajans ajans değil marangoz mübarek. Sizi mi gönderdiler beyler? Bir yanlışlık olmasın.
Yasin!
Buyurun hocam.
Bunlar ne oğlum? Bunların hangi birine koruma oynatacağım ben?
Kusura bakmayın hocam. Ben şimdi telefon ederim, yerine yenilerini gönderirler.
Ben seni bekleyeceğim Yasin. Bu kaçıncı oluyor?
Şimdi telefon ediyorum hocam, şimdi.
Geç şunu soralım. Affedersin kardeş. Ben prodüksiyon Amir Bey'i aramıştım.
Ne?
Beni Fora filmden yolladılar. Yasin'i bul, o bilir dediler. Ben şey soracaktım.
Ya tamam ya, geçin şöyle, geçin şöyle. Hadi.
Tamam be.
Yasin!
Buyurun hocam.
Şu adam olur. Hemen hazırlayın, çekelim şu sahneyi, bitsin.
Tamam hocam, şu. Bana bak, buraya gel. Gel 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 gel. Gel gel bir dakika.
Sabit Ballıoğlu'nu tanıyor musun kardeş?
Ya sen gel gel.
Sabit Ballıoğlu'nu tanıyor musunuz?
Kamera sende. Şimdi kayıt deyince tabancayı kaldırıyorsun.
Al şu tabancayı. Heh.
Eller yukarı diyorsun, tamam mı?
Hadi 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 hadi. Geçin sete, geçin sete, geçin çabuk.
Biz provaya hazırız yönetmenim.
Geçin şöyle hadi hadi be hadi geç. Heh. Tamam.
Dur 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 dur. Bu kadın ne işi var burada? Hanım ne duruyorsun sen orada?
Ya nerede duracaktım? Benim yerim kocamın yanıdır.
Alın şu kadını şuradan.
Kenarda bekleyelim lütfen.
Çekil bakayım. Niyeymiş?
Tamam Zülüha. Olay çıkart. Hadi hadi.
Buyurun.
Ya ben Sabit Ballıoğlu.
Evet prova. Oyun. Lafını söylesene be adam, ne bekliyorsun?
Oyunu bekliyor. Herhalde oyun oynanacak ki laf mı söyleyeyim? Oyun dedin, oyunu bekliyor.
Yasin! Neredesin be adam? Öldüreceğim seni kardeşim. Sana bekle diyen oldu mu? Ben sana oyun diyeceğim, lafını vereceksin. Anlaşıldı mı?
He, evet.
Prova! Oyun! Kaldır tabancayı. Konuş!
Eller yukarı. Dekman. Mıydı? Öyle bir şeydi sanırsam.
Ne diyor bu? Yasin! Yasin! Çabuk bulun şu adamı bana, çıldıracağım.
Alın şu şapşalı karşımdan.
Hanım hanım. Sen kim oluyorsun da benim kocama şapşal diyorsun bakayım? Ağzını topla, ayıp değil mi?
Defolun setimden be.
Bana bak bakayım. Sen kimi kovuyorsun bakayım buradan? Şu saçını elimi doladığım gibi.
Aa! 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 Alın şunu be.
Çekil.
Defol.
Bırak.
Alın şunu. Aa!
Bırak diyorum.
Aa! Aa! Al bakayım sen. Al, al. Defol. Tutmayın beni. Bütün setlerden sileceğim sizi. Hiçbir yerde iş bulamayacaksınız. Bittiniz siz.
Affedersin kardeş, ben birini arıyorum da Sabit Ballıoğlu, hiç duydun mu? Maalesef. Önemli biri mi? Kendisi abim olur da. Neci bu Sabit? Babamın memlekette odun kömür dükkanı var. Onun başında durur. Ben buralarda odun kömürcüye benzeyen hiç kimseyi görmedim. Yok, o da pek benzemez zaten. Kendisi artist olmaya çalışıyor da. Yapma ya. Vallahi buralarda herkes artist olmak istiyor. Ben de istiyorum. O zaman sana kolay gelsin. Hadi iyi günler.
Baba şimdi hiç unutmam şeyi çekiyoruz. 5. sayfa 3. satır filmini. Daha o zamanlar acemiyim ben tabi. Daha yönetmen falan da tanımıyor pek. Neyse motor dedi bu. Baba ben şöyle şöyle bir kameranın önünden bir doğru yürüdüm geçtim. Yönetmen çıldırıyor. Çıldırıyor adam babaya. Diyor ki kim bu herif? Diyor hepinizi yakarım bir daha kameranın önünden geçerse diyor. Baba olay şu. Yani öyle etkileniyor ki adam. Beni böyle küçük bir rolde görmeye dayanamıyor. Diyor bu adam kameranın önünden gelip geçmeyecek. Kameranın önünde duracak diye içinden geçiriyor.
500 bin.
Al.
Bir yarım ekmek yapsana usta.
Ne insanlar var ya.
Kim?
Adamın biri. Bir saattir kafa ütülüyor burada.
Takma canım. Deli falandır herhalde. <laughs> Buralarda Sabit Ballıoğlu diye birini duydun mu usta?
Yok, kim o?
Hadi iyi günler.
Güle güle.
Kadını dövmen şart mıydı Zeliha? Bak kadın meğer koskoca yönetmenmiş.
Oh elime sağlık. Yönetmense yönetmen. Benim de mantıcı dükkanım var. Herkeslere bağırıyor mu öyle zort zort?
Bu Yeşilçam dedikleri çok acayip bir şey. Bir tane bile çam yok. Onu boş ver. Bir tane dikili ağaç bile yok.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yeşilçam'ı bulabildiniz mi bari?
Aman bulduk bulduk. Bulmaz olaydık. Ay bütün gün film sekilerinde dolaş dolaş canımız çıktı vallahi. Yönetmenle uğraş, yardımcısıyla ayrı bir uğraş. Ay vallahi çok zor iş aman.
Recep'in abisini bulamamışsınız galiba.
Yok, bulamadık bacım. Kime sorduysak kimse tanımıyor.
Bir fotoğrafı olsaydı bari.
Doğru. Tarifle kimse anlamıyor.
Var mı bir resmi sende?
Var ama küçüklük resmi var Vahit emmi. Babam bir bayram günü çektirdiydi. Ben kundakta, Sabit abim 4 yaşında, olur mu? İşte bence de olmaz.
Belki çıkar gelir, üzülmeyin.
Gelmez Armağan bacı. Vahit emmim kızacak diye korkar o.